Türkiye otomotiv pazarında elektrikli ve hibrit araçların yükselişi dikkat çekiyor. Yılın ilk beş ayında satılan her on otomobilden yaklaşık dördü elektrikli ya da hibrit modellerden oluştu. Toplam yüz altmış dokuz bin iki yüz kırk altı adetlik satışın yüzde kırk iki virgül dokuz oluşturan bu segmentte yüz dokuz bin üç yüz seksen dokuz adetle hibrit araçlar öne çıkarken elli dokuz bin doksan iki adet tam elektrikli otomobil satışı gerçekleşti. Plug-in hibrit araçların satışı ise yirmi bin sekiz yüz on iki adede ulaşarak pazarın yüzde beş virgül üçlük kısmını temsil etti. Sadece Mayıs ayında ise on altı bin sekiz yüz iki adet tam elektrikli araç satılarak bu ayki pazar payı yüzde on dokuz virgül yediye yükseldi. Bu veriler Türkiye'de elektrikli ve hibrit araçlara olan ilginin giderek arttığını gösteriyor.